Herkese merhabalar. Diyetisyen Aybike ben. Haftanın son gününde yine sizinle buluştuk. Bugün birazcık duygusal yeme hakkında konuşacağız sizinle. Ben grupta bir anket açmıştım. Duygusal yeme nedir konusunu size sunmuştum. Siz de duygusal yemeği aslında biz biliyoruz. Duygusal yemede neler yapabileceğimizi tam olarak bilmiyoruz yazmıştınız. Dolayısıyla bugün biraz hem duygusal yemenin ne olduğunu konuşacağız, hem de duygusal yemeği çözmemiz için nasıl bir beslenme programı uygulamamız gerekiyor, davranışlarımızda neleri değiştirmemiz gerekiyor, bunlarla ilgili konuşacağız. Şöyle bir katılımcılarımıza ben bakıyorum hemen. Evet, bugün yayın saatimizi saat 1'e aldık. Güzel güzel uzun uzun sizinle konuşmayı planlıyorum. Katılımcılarımız da yavaş yavaş gelmeye başlıyorlar. Evet, öncelikle duygusal yeme nedir? Bundan birazcık bahsedeyim sizlere. Duygusal yeme aslında vücudun aç olmamasına rağmen, yani fiziksel herhangi bir açlık hissetmemenize rağmen olumlu ya da olumsuz duygularınızı bastırmanız için kendinizi yemek yemeye teşvik etmeniz anlamına denk geliyor. Yani olumsuz duygular stres olabilir, üzüntü, korku olabilir. Olumlu duygular herhangi bir kutlama varsa, bir başarı varsa bunları elde etmek için, bunları bastırmak için biz sürekli yemek yemeye kendimizi teşvik ederiz. Örneğin üzüntülü olduğumuzda yemek yemek ve o yemekten yediğimiz haz bizi sıkıntılarımızdan, dertlerimizden uzaklaştırır. Aynı şekilde mutlu olduğumuzda, yani kutlamalar, düğünler, partiler olduğunda yine yemek yemek bize o andan daha fazla keyif verir aslında. Eminim ki herkes bu durumları yaşamıştır. Yani bir düğüne gittiğinizde, bir partiye gittiğinizde yemek oralarda olmazsa olmaz. Aynı şekilde üzüntülü bir ortama dahi gittiğinizde mutlaka orada da bir yemek ikramı olur size. Yani yemek aslında bizim kültürümüzde bir gelenekselleşmiş şey aslında. Hem insanların ortak bir şey paylaşması anlamına geliyor, hem de yemek yiyerek sıkıntılarınızdan, üzüntülerinizden uzaklaşıyorsunuz, keyif alıyorsunuz ve duygularınızı bastırmış oluyorsunuz. Bu yüzden bizim için yemek yemenin anlamı duygusal olarak da fiziksel olarak da aslında çok önemli. Evet, şöyle bakıyorum hemen. Yorumlar yavaş yavaş gelmeye başlayacak eminim ki. Katılımcılarımız da ilgi göstermeye başlayacak. Çünkü duygusal açlıkla ilgili bana çok fazla soru soruyorsunuz. Aslında ben fiziksel olarak aç değilim ama duygusal olarak açlık problemi yaşıyorum, neler yapmam lazım gibi çok soru alıyorum bunlarla ilgili. Evet, duygusal yemenin ne olduğundan kısaca bahsettik. Şimdi fiziksel açlıkta farkından biraz bahsedeceğim size.
Fiziksel açlıkta açlık sinyalleri beyninize doğru gidiyor. İşte karnınızda guruldama, kan şekerinizde düşme, bunları hissedebiliyorsunuz. Ve bu kademeli bir şekilde oluyor. Ancak duygusal açlıkta kademeli bir şekilde değil, bir anda gelen bir açlık hissi oluyor. Yani siz bir anda bir açlık krizine giriyorsunuz ve sürekli bir yemek yeme ihtiyacı duymuş oluyorsunuz. Yani fiziksel açlıktan farklı olarak aniden gelmesi olarak söyleyebiliriz biz bunu. Dediğim gibi daha çok öfke, onun dışında stres, üzüntü, korku gibi anlarda bu duygulardan kaçmak için yemek yemeye ihtiyacı hissediyorsunuz. Yemek yemek size bu duyguları bastırmanızı sağlıyor diyebiliriz. Bunun dışında en çok duygusal yeme problemlerinde kan şekerinizi hızla yükselten, kalorisi çok yüksek besinleri tüketiyorsunuz. Yani pastalar, çikolatalar, börekler, cipsler en çok bu kan şekerinizin dengesini bozan yiyecekler ve duygusal yeme problemi yaşadığınızda bu yaşadığınız korku, stres gibi duygulardan kaçmak için en çok aslında bu besinlere yöneliyorsunuz siz. Yani ben şimdiye kadar duygusal açlık problemi yaşayıp da sebze krizine giren kimse duymadım. Bu noktada herkes yüksek kalorili, yüksek şekerli besinleri tüketmeye çalışıyor. Evet, Burcu Hanım katıldı aramıza. Hoş geldiniz sizler de. Yanda zaten görsellerini görüyorsunuz. Yani beynimizde o şeker ihtiyacı, fast food ihtiyacı gerçekten oluşuyor. Halbuki fiziksel açlıkta beyne gerçekten açlık sinyalleri gidiyor. Yani hormonal dengenizin yarattığı açlık sinyalleri sizde yeme isteği uyandırıyor. Duygusal açlıkta böyle bir durum söz konusu değil. Evet, şöyle bakıyorum, farklı yorumlar var mı? Duygusal yemeğiyle ilgili sorusu olan hemen bakıyorum. Evet, Emine Hanım katılmış, İlhan Bey, Ersin Bey, Emine Hanım, Sibel Hanım, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Ben bu konunun çok faydalı olduğunu düşünüyorum ve anlattığım bilgilerin de sizin beslenmenize, diyetinize fayda sağlayacağını mutlaka düşünüyorum. Duygusal açlığın tanımını biraz yaptım. Hangi duygularda ortaya çıktığından biraz bahsettim. Daha çok duyguları bastırmak için buna kaçtığımızdan biraz bahsettim sizlere. Stres, sevgisizlik, yalnızlık hissiyatı, korku, tüm bunlarda yemek yemek aslında bize arkadaş gibi geliyor. Bizi tüm sıkıntılarımızdan uzaklaştırıyor. Bu yüzden yemek yemeyi hayatımızın çok önemli bir noktasına koymuş durumdayız aslında. Evet, Gülenem Hanım merhabalar dedi. Merhabalar Gülenem Hanım. Sizler de hoş geldiniz yayınımıza.
Evet, genel olarak duygusal yemenin yarattığı problemler bu şekilde ve duygusal yeme tedavi edilmezse eğer, yani bu problemi siz çözemezseniz bu ileride yeme bozukluğuna kadar gidebiliyor. Yani yeme bozukluğu dediğim obezite problemine yol açabilir, aşırı yeme bozukluğuna yol açabilir, tıkanırcasına yeme bozukluğu, gece yeme bozukluğu dediğimiz problemlere yol açabiliyor bu duygusal yeme problemi. Bunu çözmek için neler yapacağız peki? Bunlardan da birazcık bahsedelim. Öncelikle kendinizi tanımanız çok önemli bu noktada. Siz hangi yiyeceklerle daha uzun süre tok kalıyorsunuz? Hangi saatlerde beslenmek size daha iyi geliyor? Siz o ruhsal ya da psikolojik problemler yaşadığınızda yemek yemeyi gerçekten istiyor musunuz? Ya da hangi yiyecekler sizi mutlu ediyor? Bunları kendinize sormanız lazım. Kendinizi bu anlamda iyice tanımanız lazım ve izlemeniz gerekiyor kendinizi bu noktada. Emin olun ki kendinizi iyi bir şekilde tanıdığınızda aslında duygusal yemenizi de kontrol altına alabiliyorsunuz. Yani aslında ben şu an aç değilim. Sadece üzgün olduğum için yemek yemek istiyorum. Ama bu yemeği yediğimde eminim ki pişman olacağım ve bu bana iyi gelmeyecek diye kendinizi telkin edebilirsiniz bu noktada. Kendinizi telkin ederseniz, kendinizi iyi tanırsanız duygusal açlık krizlerinin önüne daha rahat bir şekilde geçebiliriz bu noktada. Dediğim gibi bu zor duygularınızı bastırmaya çalışın. Yani stresli, üzüntülü anlarınızda yemek yemek değil de arkadaşlarınızla sohbet olabilir, televizyon olabilir, egzersiz olabilir. Kendi odak noktanızı değiştirecek şeyler bulmaya çalışın. Yemek yemek tek kaçış noktamız olmasın bu noktada. Dolayısıyla bunları tavsiye ediyoruz ve tabii ki mutfaktaki yemeklerinizi değiştirmek, yüksek kalorili, yüksek şekerli, kan şekeri dengenizi bozacak paketli gıdaları mutfağınızda olabildiğince bulundurmamak, abur cuburları el altından olabildiğince uzaklaştırmak bizim için duygusal yemeği çözmede gerçekten çok önemli. Dediğim gibi eğer yalnızlık, stres gibi problemleriniz varsa bunların da çözümünü bulmaya çalışmamız lazım. Sosyalleşmeyi deneyebilirsiniz, değişik aktivitelere katılabilirsiniz örneğin. Hani arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirebilirsiniz, ailenizle. Sizi bu yalnızlık hissiyatından uzaklaştıracak, dolayısıyla fiziksel açlığınızın da önüne geçmiş olacaktır. Bunların dışında tabii ki yediklerinizi not almayı ben her yayında vurguluyorum. Yediklerinizi gün gün bir defter tutarak yazmak, bir günlük oluşturmak sizin hem duygusal açlığınızın önüne geçecek hem kaçamak yaptıysanız onları anlamanıza, onları görmenize yardımcı olacak, kendinizi tanımanıza yardımcı olacak diyebiliriz.
Kitap okumak, müzik dinlemek, dans etmek, derin nefes almak, bir kedi sevmek favoriler demiş Sibel Hanım. Kesinlikle kitap okumak, müzik dinlemek ve bu tarz aktiviteler sizin psikolojik anlamda size iyi geliyor. Sizin sosyalleşmenizi sağlıyor. Yalnızlık duygusundan, stres duygusundan uzaklaşmanızı sağlıyor. Kedi sevmek, aynı şekilde bir canlıya dokunmak, onu sevmek size ruhsal anlamda çok iyi geldiği için sürekli yemek yeme isteğinizi önlemiş oluyor bunlar. Odak noktanızı değiştiriyor. Sürekli yemek yemeyi düşünmemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bunları tavsiye edebiliriz. Sporu unuttunuz Sibel Hanım demiş Ersin Bey. Evet, zaten egzersizden bahsetmiştim. Düzenli egzersiz, fiziksel aktivite sizin hem hormonal dengenizi sağlıyor, hem kan şekeri dengenizi sağlıyor, hem stresten uzaklaşmanızı sağlıyor. Bu sayede siz duygusal yeme istekleri yaşamamış oluyorsunuz. Sporu da bunların arasına ekleyebiliriz. Bu arada ismini yazanları görüyorum. Yasemin Hanım adını yazdı. Görkem Hanım merhaba demiş. Merhaba Görkem Hanım. Yayınımıza katıldığınızda oluşturacağınız ilk siparişte FitBack Tea size hediye gönderiyoruz. Yorumlar bölümüne adınızı yazmayı unutmayın. Oluşturacağınız siparişlerde şurada görmüş olduğunuz FitBack Tea'yi size hediye olarak göndereceğiz. Evet, ben yine hızlı bir başlangıç yaptım. Bu arada üyelerimiz de artış gösteriyor. Özgür Hanım da katılmış aramıza. Emine Hanım, Nurten Hanım. Nurten Hanım merhaba demiş. Merhaba Nurten Hanım. Evet, dedik ki spor yapmak, egzersiz yapmak, sosyalleşmek, odak noktanızı değiştirmek, kendinizi çok iyi tanımak, hangi yiyecek size iyi geliyor, hangi yiyecek sizi daha uzun süre tok tutuyor, bunları takip etmek, aşırı yüksek kalorili, şekerli besinleri mutfağınızda, el altınızda bulundurmamak, daha çok yalnız kalmamak, sosyalleşmek, arkadaşlarınızla buluşmak. Bunların hepsi size psikolojik ve ruhsal anlamda iyi geleceği için bu duygusal yeme isteklerinizin de önüne geçmiş olacak. Gülendam Hanım da adını yazdı. Şu anki favorim evde Leslie yapmak dedi Sibel Hanım. Evet, şu an yasaklardan dolayı belki spor imkanı çok olmayan kişiler olabilir. Onlar da evinde Leslie egzersizleri yapabilir. İp atlamak olabilir, belki bisiklet sürmek olabilir gibi. Bunları evinizde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Hüseyin Bey iyi yayınlar efendim demiş. Teşekkürler Hüseyin Bey. Sizler de hoş geldiniz yayınımıza. Bunlara ilave olarak da bir bardak su içmek. Açlık hissi yaşadığınızda gerçekten aç mısınız değil misiniz? Bunu öğrenebilmemiz için bir bardak su içmek çok faydalı kabul ediliyor.
Eğer gerçekten açsanız bu açlık sinyalleri sizin kan şekerinizi düşürebilir. Evet, sizi rahatsız edebilir. O zaman sağlıklı bir öğün tüketmeniz gerekiyor. Ama gerçekten aç değilseniz bu içtiğiniz bir bardak su sizin açlık hissinizin önüne geçmiş olacaktır. Dolayısıyla eğer böyle bir kriz yaşıyorsanız, bir anda aşırı yeme isteği duyuyorsanız önce bir dakika durarak, kendinizi sorgulayarak, bir bardak su içerek bu yöntemi deneyebilirsiniz. Sibel Hanım'ın tavsiyeleri güzel. Leslie, egzersiz, kedi sevmek, kitap okumak, bunların hepsini tavsiye ediyorum ben de. Emine Hanım iyi yayınlar Aybike Hanım demiş. Teşekkürler Emine Hanım. Siz de hoş geldiniz. Levan Hanım da selam demiş. Selam Levan Hanım. Nilüfer Hanım adını yazdı. Evet, oluşturacağı ilk siparişte çay hediyesi hakkına sahip olmuş oldu. Çayın özelliklerinden bahsetmiştim. Kısaca isterseniz biraz daha bahsedeyim. İçerisinde yeşil çay, mate, matcha ve mentollü nane bulunuyor. 4 farklı bitkinin de karıştığı bir ürünümüz. Yağ yakımınızı arttırmak, ödem atmanızı hızlandırmak, metabolizmanızı hızlandırmak için kullanabiliyorsunuz. İçerisinde 30 adet bulunuyor. Emzirme ya da tansiyon probleminiz varsa günde bir fincan, onun dışında herhangi bir probleminiz yoksa günde 2 ya da 3 fincan kadar rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Zaten yeşil çay ve matcha'nın herkesin bildiği gibi metabolizma hızlandırıcı, ödem atıcı özelliği bulunuyor. Mate'nin de aynı şekilde yağ yakımını hızlandırıcı özelliği var. Zaten mentollü naneyi bildiğimiz gibi ferahlık hissi, sakinlik hissi veriyor. Dolayısıyla 4 bitki de bizim için oldukça faydalı. Hepsinin bir arada bulunduğu bir bitki çayı. Bunu siparişinizde hediye olarak kazanmış olacaksınız. Emine Hanım da yazdı adını. Emine Hanım da oluşturacağı siparişte çay hediyesini kazanmış oldu. Evet, bu arada üyelerimiz artıyor. Duygusal yemeği aslında kontrol etmek çok kolay. Bu bahsetmiş olduğum birkaç tane yöntemle, diyetisyenden destek alarak, çevrenizden yardım alarak, sosyalleşerek, odak noktanızı değiştirerek çok kolay kırabiliyorsunuz. Kendinize her zaman için şunu söyleyin. Ben şu anda aç değilim. Sadece psikolojik olarak yeme ihtiyacı duyuyorum. Yemek yersem daha çok aslında rahatsız olacağım. İrademe hakim olamadığım için daha çok üzüleceğim, daha çok mutsuz olacağım gibi kendinizi motive etmeniz, düşünmeniz gerekiyor diyebilirim.
Çayı aç karnına mı içiyoruz demiş Emine Hanım. Hayır, çayı aç karnına içme zorunluluğu yok. Ben daha çok öğün aralarında tavsiye ediyorum. Yani ara öğünlerde 2 ya da 3 fincan kadar içebilirsiniz Emine Hanım. Bu şekilde gün ortasında içerseniz, yani örneğin ikindi ara öğününüzde bir fincan, akşam ara öğününüzde bir fincan gibi, bu size hem tokluk hissi verecek hem de kan şekerinizi dengelemeye yardımcı olacak. Ama isterseniz aç karnına da içebilirsiniz. Herhangi bir sakıncası bulunmuyor bu noktada. Evet, Zuhal Hanım katılmış aramıza, Semra Hanım katılmış, Nilüfer Hanım katılmış. Sizler de hoş geldiniz. Duygusal yemeyle ilgili başka önerisi olacak olan var mı? Ben aslında şu yöntemi uyguluyorum, bana çok iyi geliyor diyeceğiniz ya da aslında ben bununla ilgili daha önceden büyük bir sorun yaşıyordum ama önerilerinizle düzeldi diye destek olabileceğiniz bir konu varsa Sibel Hanım gibi mutlaka bekliyorum. Evet, yeni katılanlar için şöyle bir tekrardan isterseniz ben anlattıklarımı kısaca bir özetleyeyim. Onlar için de anlattıklarım faydalı olsun. Duygusal yemeği nasıl dedik? Kişinin gerçekten aç olmaması, olumlu ya da olumsuz duygularını bastırmak için sürekli bir yeme ihtiyacı duyması anlamına geliyor. Stres, üzüntü, yalnızlık, korku gibi durumlardan kaçmak amacıyla yeme isteği duyabiliyoruz. Bunun dışında olumlu duygularda da, yani partiler, kutlamalar, herhangi bir başarıları kutlama, doğum günleri özellikle yine sürekli bir yeme isteğine girebiliyoruz. Örneğin siz doğum günlerinde pasta tüketiyorsunuz. Onun dışında kutlamalarda aynı şekilde pastalar, börekler tüketiyorsunuz. Düğünlerde pastalar tüketiyorsunuz gibi. Olumsuz duygular olduğunda örneğin çok streslisiniz, çikolata yiyorsunuz, cips yiyorsunuz, fast food yiyorsunuz gibi. Ya da örneğin bir taziyedesiniz, helva yiyorsunuz gibi. Tamamen üzüntülü anlarda da, mutlu anlarda da yemek hayatımızın hep bir parçası aslında. Ve dedik ki bu duygusal açlığımızı fiziksel açlığımızdan ayırt etmemiz gerekiyor. Bunun için de kendinizi çok iyi tanımanız gerekiyor. Açlık, tokluk sinyallerinizi takip etmeniz gerekiyor. Hangi yiyecek size iyi geliyor? Hangi saatlerde aç kalıyorsunuz? Hangi duygu sizi rahatsız ediyor? Bunları tespit etmemiz lazım dedim. Bu duygusal açlığı önlemek için önerilerden bahsettik. Kedi sevmek, spor yapmak, bol su tüketmek, evinizdeki abur cuburları uzaklaştırmak gibi, yediklerinizi not almak. Bunlar sizi tamamen duygusal açlıktan uzaklaşmanızı sağlayacak alternatifler dedim. Bunun dışında Nilüfer Hanım yazmış ki ben kendi çabalarımla kilo vermeye çalışıyorum. Sizin de dediğiniz gibi sanırım duygusal acıkıyorum. Bunun önüne geçemiyorum. Evet, tam olarak bu konuları konuşuyoruz şimdi. Duygusal açlığın önüne geçebilmeniz için kendinizi iyi tanımanız, sıkıntılarınızı iyi belirlemeniz, size iyi gelecek şeyleri belirlemenizden bahsediyorum Nilüfer Hanım. Yediklerinizi not almak, aşırı yüksek kalorili, yüksek şeker içeriği olan besinleri evinizde bulundurmamaktan bahsediyorum. Ve sürekli kendinize ben şu an aç değilim, duygusal olarak yeme isteği yaşıyorum. Eğer yemek yersem sonrasında rahatsızlık hissi duyacağım diye kendinizi hep telkin etmenizi, hep motive etmenizi tavsiye ediyorum. Bana Messenger'dan yazabilirsiniz ya da WhatsApp'tan. Sizinle daha detaylı olarak konuşalım. Problemlerinizin kaynağına inelim. Eminim ki faydalı olacaktır bu bize. Evet, adını yazanlar siparişinde çay hediyesini kazanmış oldu. Geçen yayınımızda çay hediyesi kazananlar siparişini oluşturdu. Çay hediyelerini de onlara gönderdik. Birkaç gün içinde ellerine ulaşacaktır eminim ki. Bunun dışında fitback de sizin fiziksel ya da duygusal açlık probleminizde faydalı olacaktır. Zaten fiziksel açlık yaşıyorsanız öğün yerine tükettiğiniz için, vitamin, mineraller aldığınız için aslında size iyi gelecek. Duygusal açlık probleminde de eğer sürekli bir şeyler yemek istiyorsanız Fitback'i bir öğününüzde çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Hem sizin bu yeme isteğinizin önüne geçmiş olacak hem de tatlı ihtiyacınızı karşılamanızı sağlayacaktır. Kilo verdikçe duygusal açlık hissi azalır mı denmiş. Evet, kilo verdikçe duygusal açlık hissi azalır. Şöyle kendinizi kilolu hissettiğinizde ya da kilo probleminizden kaynaklı üzüntü, stres duyduğunuzda bu sizi daha çok yemek yemeye teşvik edebiliyor. Ama siz kilo verdiğiniz takdirde hem özgüveniniz artıyor hem daha mutlu oluyorsunuz, daha sağlıklı oluyorsunuz. Dolayısıyla bu duygusal yeme isteklerini de önlemiş oluyoruz. Dolayısıyla kilo vermek, zayıflamak, daha sağlıklı olmak size psikolojik anlamda da iyi hissetmenizi sağlıyor. Bu sorunun cevabını evet diyebiliriz bu noktada. Serap Hanım adını yazdı. Çay hediyesinden faydalanmış olacak oluşturacağı ilk siparişte. Siparişlerinizi vermek için 0541 348 0348 WhatsApp hattına yazabilirsiniz. Ya da kalıcı zayıflayanlar grubumuzdaki elçilerimizle de iletişime geçebilirsiniz. Şu an biliyorsunuz grup üyelerine özel kampanyalarımız var. Hem kampanyalardan faydalanacaksınız hem de size çay hediyenizi göndermiş olacağız. Her gün akşamları Fitback'le yapsak olur mu demiş Reyhan Hanım. Yapabilirsiniz. Evet, akşam öğünlerinizde Fitback'i tüketebilirsiniz. Bu sizin hem gece acıkmanızı önleyecek hem duygusal yemenizin de önüne geçecektir. Yani isterseniz Fitback'i sabah akşam olarak ya da öğlen akşam olarak tüketebilirsiniz bu noktada.
Çok teşekkürler bilgileriniz için demiş Nilüfer Hanım. Ben teşekkür ederim sorularınız için, katılımınız için. Evet, bence faydalı oldu anlattıklarım. Duygusal yemeği daha iyi anladık. Neler yapmanız gerektiğini daha iyi anladınız. Fitback'i dediğim gibi duygusal açlıkta da fiziksel açlıkta da çok rahat bir şekilde tüketebilirsiniz. Çay aynı şekilde sizin açlık hissinizi azaltacağı için, duygusal açlığınızı önleyeceği için, size rahatlık, ferahlık hissi vereceği için mutlaka tercih edebilirsiniz dedim. Kilo vermek duygusal açlığı azaltır dedik. Çünkü kendinizi daha mutlu hissedeceksiniz, daha iyi hissedeceksiniz. Dolayısıyla bu sizin korku, stres, üzüntü, mutsuzluk gibi problemlerden uzaklaşmanızı sağlayacak. Dolayısıyla kilo vermeyi de bu noktada mutlaka tavsiye ediyorum. Sorularınız olursa mutlaka Messenger'dan ya da WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Hediyelerinizden faydalanmak için, sipariş oluşturmak için WhatsApp'tan Burcu Hanım'la ya da grup üyelerimiz, elçilerimizle iletişime geçebilirsiniz. Haftaya salı günü farklı bir konuyla yine grubumuzda konuşmaya devam edeceğiz. Canlı yayınımız olacak. Ben konuları size belirleyeceğim. Sizin seçmenizi isteyeceğim. Sorularınız olursa tekrardan mutlaka bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza da çok dikkat edin. Herkese keyifli ve mutlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.